Efendim on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Kazakistan'ın Öskemen şehrinde de kutlandı. Amanjolov Devlet Üniversitesi'nde Kazak ve Türk öğrencileri bayram coşkusunu birlikte kutladı.
Doğu Kazakistan'ın Öskemen şehrinde yer alan Amanjolov Devlet Üniversitesi'nde kutlama programı düzenlendi. Katılımcılar saygı duruşunda bulundular ve iki ülkenin milli marşlarını söylediler. Etkinlikte üniversite öğrencileri Atatürk hakkında şiirler okudu. Kazakistanlı öğrenciler tarafından Türk halk oyunları dans gösterileri sunuldu.
Яғни Ататүрікті еске алуға байланысты жастар және спорт
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı burada Türk kardeşlerimizle birlikte kutluyoruz.
осындай үлкен шара өтті. Бұны қорытынды шара деп ойламау керек. Бұл жұмыс әрі қарай жалғасатын болады.
Çünkü bizim için de anlamlı bir gün.
Енді осы жерде біздің жастарымыз өздерінің терең меңгергендігін, оның жаңағы ән күй саласы, мынау өнер саласы, ғылым саласы, білім саласы бәр жағын жан жақты қамтып өтті.
Öğrencilerimizin Türkçe'ye olan sevdasını, Türkiye'nin tarihi ve kültürüne olan yoğun ilgilerini gördük. Biz Türkiye'deki birçok üniversiteyle işbirliği yapıyoruz. Bu işbirliğinin önümüzdeki dönemde daha da güçleneceğini umuyorum.
Etkinlikle beraber üniversite rektör ve üst yönetimiyle Milli Eğitim Bakanlığı Kazakistan Eğitim Müşavirliği arasında bir görüşme yapıldı. Görüşmede Kazak ve Türk üniversiteleri arasındaki işbirliğini genişletme konusu masaya yatırıldı. Üniversitede görev yapan Türk okutmanlar Türk dilini öğrenmeye talebin yoğun olduğunu belirtti.